Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz kontrol yapıları. Peki kontrol yapıları nedir, ne değildir? Birlikte bakalım arkadaşlar. Evet, kısaca şöyle bir tanımımız var. Uzun tanımlar var. Çok fazla tanım da yazabiliriz ama şöyle diyoruz. Kodun akışına yön veren ifadelere kontrol yapıları denir. Yani sizin program yazıyorsunuz. Program çalışmasının akışını değiştiren, yönünü değiştiren yapılara kontrol yapıları deniyor. Bunlardan ilk arkadaşlar if yapısı. Evet. If var. If eğer demek. Ne diyor burada? Doğrulanabilir bir ifadenin sonucuna göre yazılımın dallanmasına olanak tanır diyor. Doğrulanabilir bir ifadenin sonucuna göre yazılımın dallanmasına olanak verir. Evet. If yapısı ifadeyi denetleyerek ifadenin değerine göre uygun yollardan bir tanesiyle dallanma işlemini gerçekleştiren bir kontrol deyimidir diyor. Şartlı dallanma adı verilen işlem gerçekleştirilir. Şartlı dallanma bir programlama dili için en temel kontrol yapısıdır. Şimdi bu şarta göre bir komut dizisini çalıştırır veya es geçer. Şimdi arkadaşlar burada bir akış şeması var. Bu akış şemasında şurada bir koşul veya bir şart belirtiyoruz. Bu şarta uyuyorsa gelen değer arkadaşlar doğru kabul edip onunla ilgili komutları çalıştırıyor. Eğer uymuyorsa yanlış kabul edip onunla ilgili komutları çalıştırıp devam ediyor. Daha doğrusu şarttan çıkılmış oluyor. Bir sonraki komut satırına geçilmiş oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar yazılış şekli if diyoruz. Parantez içine arkadaşlar doğrulanabilir ifadeyi yazıyoruz. Ve sonra da tek bir ifade yazabiliyoruz. Bunu çoklu ifade de yazabiliyoruz tabi. Şu anda biz sadece if'i görüyoruz. If'in altında küme parantezi açarak çoklu komut satırları da yazabiliyoruz. Doğrulanabilir ifade ne demek? Burada yazıyoruz bir şart. O şarta uyuyor mu, uymuyor mu yazdığımız şartımız. Bunu kontrol ediyoruz. Mesela diyor ki klavyeden girilen fiyat bilgisini pahalı olup olmadığını kontrol eden örnek bir program yazalım. Evet, şimdi bir programı yazalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Bunun için Eclipse programımızı çalıştırıyoruz.
Açık olan programları önce bir kapatayım arkadaşlar ben. Evet. Şimdi arkadaşlar kontrol yapılarıyla ilgili bir proje klasörü oluşturalım. File, New, Project diyerek bu proje klasörümüzü oluşturabiliyoruz. Buradan Java projeyi seçiyoruz. Alt seçeneklerden Java, Java Project, Next diyoruz. Ve bugünkü konumuz kontrol yapılarıydı. Kontrol yapılarından da biz neyi öğreneceğiz arkadaşlar? If'i öğreneceğiz. Finish diyorum. Bununla ilgili burada bir klasör oluşturulacak kontrol yapıları diye. Var mı öyle bir tane? Var ama aynı yazılmış değil. Daha önceden ben bunu çalışmışım çünkü. Evet, finish diyorum. Yes diyelim burada. Evet. Kontrol yapıları isimli arkadaşlar bir proje klasörümüz oluşturuldu. Şimdi bunun içinde bir program yazacağız. Bir program yapacağız. Bunun için sağ tuşla tıklıyorum üzerinde. New diyorum. New dedikten sonra arkadaşlar class dedikten sonra buraya programımızın adını yazıyoruz. If örnek diyelim şimdilik. Yeni bir programımız ve ana metodumuzla ilgili ifadeyi otomatik olarak eklemek istiyorsak, her hafta elimizle yazıyorduk biz bunu. Arkadaşlar bunu eklemek istiyorsak buradaki onay işaretini koyuyoruz ve finish dediğimizde buraya bu ana metodumuz otomatik olarak yazılacak. Finish dedim. Ve ana metodumuz arkadaşlar otomatik olarak geldi. Evet. Arkadaşlar şimdi klavyeden girilen bir fiyat bilgisine göre biz şunu yapmak istiyoruz. Bir ürün fiyatı girmek istiyoruz. Bu ürünün fiyatının pahalı olup olmadığını bilgisayara söyletmek istiyoruz. Hani buna göre de bir kriter belirleyeceğiz. Şimdi öncelikle bunun için ne yapacağız? Ekranımızda bize bilgisayarın bir fiyat girmesini isteyeceğiz. Mesela bir pantolon fiyatı olsun. Bunun için arkadaşlar kısaca sysout yazıyorum. Sysout yazdıktan sonra Ctrl Space yani boşluk çubuğuna basıyorum ve System out println yazdı otomatik olarak. Şimdi arkadaşlar bu System out println ne işe yarıyordu? Ekrana bir mesaj yazdırmak için kullanılıyordu. Bilgisayar ortamındaki bir mesajı ekrana yazdırmak için veya konsola yazdırmak için kullanılıyordu. Buraya mesajımı yazdıracağım. Pantolonun mesela fiyatını giriniz. Böyle bir Bilgi girdim arkadaşlar. Şimdi bu fiyatı girdikten sonra klavyeden yazdığımız yazıyı yakalamak için de bir ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar bir değişken tanımlamamız gerekiyor. Bu değişkenimizi tanımlayacağız. Bu değişkeni de arkadaşlar şu şekilde tanımlayabilirsiniz. Klavyeden girilen bilgileri yakalamak için scanner sınıfı denilen bir scanner programı veya class'ımızı arkadaşlar programımıza import etmemiz gerekiyor. Bunu önce import edelim. Evet. Import diyorum. Daha sonra arkadaşlar Java util scanner diyorum. Ve bu şekilde komut satırımı bitirdim. Şimdi arkadaşlar klavyeden girilen bilgi yazılan yazıyı tutabilmek için bir değişken tanımlayacağım. Bu değişkenin adı da şu olacak. Değişkenin adı klavye olsun. Yalnız bu scanner sınıfının bir değişkeni olacak. Bunun için başına arkadaşlar şunu yazacağız. Scanner. Scanner yazıyorum. Ve eşittir diyorum. Eşittir dedikten sonra tanımlamamı gerçekleştireceğim arkadaşlar. New diyorum. Scanner parantez içinde dışarıdan bir bilgiyi sisteme giriş yapacağımız için şöyle bir ifade kullanmışlar. Arkadaşlar system.in ve bunu yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra da nokta virgülle bitiriyorum arkadaşlar. Evet. Bu şu işe yarayacak. Şuradaki klavye isimli değişken klavyeden yazdığımız yazıları yakalayıp daha doğrusu şuradaki system in değişkeni arkadaşlar klavyeden yazdığımız yazıları yakalayıp klavye isimli değişkene aktaracak ve bunun içinde tutulmasını sağlayacak. Aslında biz bilgisayarımızın içinde belleğimizin bir bölgesini klavye ismini verdik. Bir alana klavye ismini verdik arkadaşlar. Şimdi bunu yapabilmek için de klavyeden tutulan her bir karakteri alabilmek için de bir değişkenimiz daha var. Bunu da şöyle bir değişkene aktarmak istiyorum. Yani klavyeden bir bilgi gireceğiz. Ne girecektik? Fiyat bilgisi. Pantolonun fiyat bilgisini girmek istiyorum. Bunun için de arkadaşlar tam sayı olarak fiyat diye bir değişken tanımladım. Evet. Şimdi şunu yapmak istiyorum. Klavye değişkenindeki bilgiyi fiyat değişkenine aktarabilmem lazım. Bunu yapmak istiyorum. Bunu yapabilmek için de arkadaşlar ne yapacağız? Fiyat eşittir klavye next integer yazıyorum. Eclipse bizim için arkadaşlar komut önerilerinde bulunuyor. İsterseniz oradaki önerilerden tıklayarak daha hızlı ilerleme şansınız var. Şimdi fiyat eşittir klavye next integer dedik. Next integer arkadaşlar bizim klavyeden gelen veriyi integer'e dönüştürüp Fiyat değişkenine aktarılmasını sağlıyor. Çünkü biz fiyat değişkeninin veri tipinin integer olacağını söyledik. Yani tam sayı. Next integer'da gelen bilgiyi, klavye değişkeninden gelen bilgiyi arkadaşlar tam sayıya çevirip fiyat değişkenine aktarıyor. Şimdi klavyeden gelen bilgileri fiyat değişkenine kadar alabildik bu şekilde. Bundan sonra sıra geldi bu fiyat değişkeni içindeki veriyi arkadaşlar sorgulamaya. Yani biz şunu istiyorum ben. Diyorum ki pantolonun fiyatı 100 TL'den fazlaysa bilgisayar bana desin ki bu ürünün fiyatı 100 TL'den fazla ve fiyat pahalı gibi bir mesaj yazdırmasını istiyorum. Yani güzel bir mesaj yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yaparız? Bunun için arkadaşlar şimdi ilk defa if, yani eğer arkadaşlar koşulunu buraya yazacağız. Evet. Şimdi if dedik, parantez açtık, kapattık. Bu parantezin içine arkadaşlar koşulumuzu yazacağız. Diyeceğiz ki fiyat değişkeni içindeki veri, evet geliyorum buraya. Fiyat. Arkadaşlar hemen fontu. Evet. Şimdi if fiyat dedik. Fiyatın içindeki veri arkadaşlar 100'den büyükse diyorum. Evet, 100'den büyükse diye bir ifade yazdım. Evet, şartımı yazmış oldum. Fiyat büyük 100 yazdım. Yani if de neydi? Türkçesi eğer demek. Eğer fiyat büyük 100 ise anlamında arkadaşlar şimdi buradaki ifademiz. Şimdi bunun altına şunu yazdırmak istiyorum. Evet. Şöyle olsun. Ekrana mesaj yazdırmak istiyorum. 100'den büyükse sysout yazıyorum. Sysout dedikten sonra Ctrl Space'e basıp gerekli bilgimizi ekrana yazdıralım. Fiyat çok pahalı diyelim. Evet, bunu yazdıralım. Evet. Arkadaşlar bunu bu şekilde yazdırdım. Ve daha sonra da şunu yaptırmak istiyorum. Ürünün fiyatını da ekrana yazdıralım. Bir tane de SYS yazıyorum. Sysout yazdım. Bunun içine de ürünün fiyatı mesajını yazdırsın. Ürünün fiyatı eşittir. Arkadaşlar boşluk verdim. Ürünün fiyatı mesajına bir de fiyat değişkenin içindeki veriyi eklemek istiyorum. Yani iki veriyi birbiriyle birleştirmek istiyorum. Birleştirmek için de yine artı diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar fiyat diyoruz.
Evet, programımız buraya kadar sonlandı arkadaşlar. Burada baştan anlatalım. Öncelikle dedik ki bilgisayara pantolonun fiyatını giriniz isimli bir mesajı ekrana yazdır. Daha sonra biz ekrandan bir şey yazdığımız zaman bunu yakalayacak scanner sınıfını arkadaşlar önce import ettik ve klavyeden giren bilgileri tarayacak ve bunu bir değişkene aktaracak değişken tanımlamasını yaptık. Değişkenimiz de klavye değişkeni. İsterseniz buraya değişik isimler verebilirsiniz. Ve bu klavyeden gelen verileri system in arkadaşlar koduyla değişkenimize aktarıyoruz. Daha sonra if şartının içinde kullanmak üzere, if koşul döngüsünün içinde kullanmak üzere, if koşulun içinde kullanmak üzere arkadaşlar fiyat isimli bir değişken tanımladım. Ve klavyeden girdiğimiz veriyi, klavye değişkenin içindeki veriyi arkadaşlar tam sayı olarak fiyat değişkeni içine aktardım. Klavyenin içindekini next integer ile dönüştürerek fiyat değişkeni içine aktardım. Daha sonra if ile bu fiyatı, girdiğimiz fiyat bilgisini arkadaşlar kontrol etmek istedik. Fiyat değişkeni içindeki veri 100'den büyükse ekrana fiyat çok pahalı yazsın dedik. Bu kadar. Arkadaşlar burada programımızın yazım işlemi bitti. Açıklamalarımızı yaptık. Şimdi çalıştırdığımızda nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Çalıştırmak için menümüzden Run'a gidiyoruz. Run diyoruz. Ve Run dediğimizde konsol denilen ekran kısmına arkadaşlar sonucumuz yazacak. Evet, pantolonun fiyatını giriniz diyor. Ben şimdi buraya 90 yazdım mesela. 90 yazdım. Alta yazdım. Önemli değil. Enter'a bastım. Ürünün fiyatı 90 dedi. Herhangi bir kontrol yaptım arkadaşlar. Herhangi bir kontrol yapmadım. Niye? Biz ürünün fiyatı 100'den büyükse kontrol yap diyoruz. Yoksa 100'den büyük olmadığı için if bu satır çalışmadı. Es geçildi yani. Şimdi tekrar çalıştıracağım. Baştan çalıştırıyorum. Programı bir kez daha çalıştıracağım. Bu sefer o kontrolün içine girebilecek bir rakam gireceğim oraya. Run diyorum. Pantolon fiyatını giriniz diyor. 100'den büyükse demiş. Mesela 150 TL. Enter'a basıyorum. Fiyat çok pahalı diye hemen mesaj yazdım mı ekranımıza? Yazdı. Kontrolü gerçekleştirdiği için bu mesajı yazdı arkadaşlar. Sizler için isterseniz her bir satıra açıklama yazalım. Hani programcılar açıklama satırı yazıyor ya. Biz de her bir satıra sizler için açıklama yazalım arkadaşlar. Bunun için bir tane slash, yıldız, yıldız, slash kullandım. Bu açıklama satırı yazmak için kullanılan işaretlerimiz. Ve iki tane yıldızın orta noktasına gelip bu satırın ne anlama geldiğini yazalım. Evet. Klavyeden girilen verileri tutmak için Evet, scanner sınıfına parantez içinde programını ne yaptık? Sınıfımıza yine parantez içinde programımıza dahil ettik. Bu satırda bu işi yaptık. Şuraları açıklamıyorum. Her hafta açıklıyorduk. Artık buraları açıklamıyorum. Şu kısma geliyorum. Burada da ne yaptık? Ekrana tırnak içindeki metin mesajını yazdırdık. Burada bu işlemi yaptık. Şurayı küçültebiliyor muyuz? Şöyle biraz küçültelim. Evet. Burada ne yaptık arkadaşlar? Klavyeden girilen verileri tutmak için ne yaptık? Değişken tanımladık. Evet. Klavyeden girilen değişkeni, daha doğrusu verileri işleme alabilmek için fiyat tam sayı veri tipine diyelim. Tam sayı veri tipinde fiyat değişkeni, şöyle, fiyat değişkeni diyelim. Tanımladık. Evet. Klavye değişkenindeki verileri fiyat değişkenine tam sayı veri tipi de aktardık diyelim. Aktardık. Şuraya da arkadaşlar yine bir tane daha yazalım. Eğer fiyat değişkeni içindeki veri 100'den büyükse dedik. Evet. Tırnak içindeki ya da mesajı ekrana yazdır. Fazla uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar burada alttaki ise kesinlikle üstteki şarta bağlı değil. Bunu buraya yazalım.
Ürün tırnak içindeki mesaj ile fiyat değişkeni içindeki veri birleştirilerek ekrana yazdırılır diyelim.
Hocam fiyatın önündeki artı ne için?
Evet. Artı arkadaşlar iki veriyi birleştirmek için. Evet. Açıklamalarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu böyle tam ekran yapalım. Şunu da küçültelim aşağıya. Şimdi arkadaşlar eğer açıklamalarımız sığmıyorsa Enter'a basarak, mesela şurada Enter'a bastım. Bir daha slash slash koydum başına.
Slash slash olunca bütün satırdakileri geçer.
Evet, tek satırlık açıklama yazma imkanı tanıyor. Slash yıldız slash yaparsanız birden fazla satır kullanabiliyorsunuz. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Evet.